Bunu ben Hacı Salih Efendi Hazretlerinden otuz sene, otuz beş sene evvel sofrada duymuştum. Kaynağını görmemiştim. Öyle buyurdu de. Sonra bu meşayih boş konuşur mu? Bir de baktım sahih hadis. Kim diyor yemek yemeğe başlarken Bismillahi ve billahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ya hayyu ya kayyum ve ve semi'ul alim yok şimdi. Hadiste ne varsa onu konuşacaksın. Orada yok. Öbür Bismillahirrahmanirrahim sabah akşamkinde var. Ya hayyu ya kayyum. İçine zehir de katsalar hiç dokunmaz diyor. Ama sakın siz denemeye falan kalkmayın. Çünkü siz Halid İbni Velid değilsiniz. Halid İbni Velid'i imtihan için zehir, en büyük zehri kattılar. Bir, bir damlası develeri filleri devirir. Getirin dedi, getirin. Bir okudu. Hiç de bir şey olmadı. Millet, gavurlar Müslüman oldu ya. Onun için siz, ben, biz Halid İbni Velid makamında değiliz. Yani yakinimiz, şüphesiz inancımızda biraz sıkıntılar olabilir. Bir acabalarla iş olmaz. Ama biz zaten zehir içmeye ne lüzum var? Öyle bir G D O'lu, genetiği bozulmuş bilmem neler yiyoruz ki kırk zehire bedel. Herkes kanser oldu <laughs> zaten. Onun için biz yemeden evvel, mesela bu geçen derginin evinizde çoğunuzun var. Geçen derginin sonundaydı. Aklınızda kalmıyorsa onu yazdım.